Selam arkadaşlar. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Çapa'dayız. Doktora geldik. Böyle iç hastalıkları bölümü. Bilmiyorum şu anda görünüyor mu? Muayenemizi olduk. Yani Murathan oldu. Şimdi eve gidiyor. Evet Murathan.
Ya kızım randevu al. Bir ay geçmiş.
<clears throat> Ağzını kapa Muro.
Için tekrar randevu falan
Çok kalabalık.
Bekle, bekle insanlar gelsin.
Vallahi burası her geldiğimizde böyle arkadaşlar. Ana baba günü. Türkiye'nin, İstanbul'un, hatta Türkiye'nin en büyük hastanesi burası. Çapa Tıp Fakültesi. Diğer adıyla İstanbul Tıp Fakültesi.
Binalar yaptılar içine girmeden.
Zaten gitmemiş onun bir daha bilip gelmesi bir buçuk saat.
Gel Melo. Şimdi çıkışa gidiyor. Sabahın köründe geldik. Muayenesini oldu Murat. İlaçlarını da yazdı doktor. Şimdi gidiyor.
Sağlığın için oğlum, sağlığın için sen bak. Her gün iş yerinde artık bıkmış benden. Hepsi Mete çıktı Mete.
Zor ya, Allah kimseye dert verip derman aratmasın. Güneş de geldi. Allah'ım. Zor işler bu işler.
Şey var.
<laughs> Melo gel. Mırro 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 can. Böyle işte uğraşıyoruz. Hayat acı ve tatlı devam ediyor. Şurada çıkışa geçiyoruz. Anam buranın da arabası bitmiyor. Dur bu şimdi dönüş yapacağız. Şuradan geçelim Melo. Böyle kocaman. Burası bölüm bölüm. Burası hem fakülte hem hastane hem araştırma. Hepsi var. İstanbul'un en eski hastanelerinden biri.
Çok da güneş çıktı. Ama bugün yine ortalık yanıyor. İstanbul çok sıcak.
Hayır değil.
Şimdi durağa gidiyoruz. Şehitlik'te inecek. Oradan metrobüse binecek. Ama kimse maske takmıyor ama biz Muro'yla. Ama yine takan çok hastane olduğu için.
Hı?
Biz takıyor. Metrobüste bile kimse takmıyor ya. Sabah geldik, iş saatiydi, öyle kalabalıktı ki.
Yok yok, fazla yürümedi doktorlar, hatta anneme daha da daha da yürü dedi de annem ağrıyor diye çok fazla yürümedi bile Muharrem.
Bir Muro'yla bizde vardı maske. <laughs>
Yani ben sana diyorum olur olmaz herkese verme diye. Bak sonra biz uğraşıyoruz.
Buraya da ne yazmışlar? Buralar şimdi değişiyor, yeni yeni binalar ekleniyor.
Muharrem yarın buket falan gelmezse ben sana
Yani bir yandan yapılıyor, bir yandan yıkılıyor, bir yandan tedaviler, şeyler, hastalar yine devam ediyor. Buradan inmiyorduk mesela. Öbür tarafta ana yol vardı. Oradan iniyorduk. Orayı kapadılar. Yeni yeni yapılıyor, eskiler yıkılıyor, yenileri ekleniyor. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi. Bakın orada da yeni yapılan binaya da isim yazmışlar, adını da buradan görünür mü bilmiyorum. Şöyle göremiyorum da. Şu ileride yeni bina var da. Yok, göremedim. Ben gördüm ama şu mavi bina kesiyor onu. Bir tarafı yapılıyor. Yeni, bir taraflar yıkılıyor. Öyle. Yok, görünmüyor. Şu ileride görünüyordu.
Ay nefessiz kaldım. Burada açayım bari. Go. <laughs> Go. Burada açayım bari. <laughs> Oh, burası esiyor. İnsanlar da azaldı. Şimdi minibüse doğru gidiyor. Melo gel kaldırıma çıkalım anne.
Abla bir tane serpak alır mısın abla?
Ay şimdi alsam. Alsam iyi diyorum. Al dedim de şimdi çekim yapıyorum. Elim dolu. Çantayı kim çıkaracak? Tüh, alamadım. Üzüldüm. Neyse başkaları alır inşallah. Betonları. Buradakini yıktılar. Yeniden yapıyorlar şu binayı.
Sonra darısı sana inşallah falan yazdı. O da inşallah canım yazdı. Sonra kız kuzenim
Pis.
Yine aynı şey yapacağız. Buradan yine sağdan yukarı çıkacağız. Buradan da direkt çıkacağız.
Bakın yeni yapılan ek binalar işte.
Gel çıkalım.
Çapa'nın. Çapa Tıp Fakültesi hem de araştırma. Hepsi burada. Türkiye'nin, İstanbul'un hatta Türkiye'nin en büyük hastanesi diyebilirim. Gözüme bir şey mi kaçtı?
Karısı
Oy, az ileride de Bezmi Alem var.
Ve herkese cevap verdim.
Gel. Melo, Melocan. Aralarda, aralarda ben kalmışam vay vay aralarda. Verin benim sevdiğimi, kalmayayım yar yar buralarda.
Hani öğrenci yurdu var ya.
Çam ağaçlarına bakın, çok güzel.
Sıcak bastırdı Muro. Burası da Bezmi Alem'in bahçesi. Şöyle. Diğer hastane. Bakın şurada amblemi var. Bezmi Alem. Vakıf Üniversitesi Bezmi Alem diyor. Yan tarafta o hastanede. Orası da parkı. Güzelmiş oranın parkı. Şeyin öyle parkı yok ama bu Çapa'nın. İnsanlar böyle oturmaya yer arıyor yani. O kadar çok kalabalık var. Bak buranın parkı harika. İnsanlar oturuyor. Gözüme bir şey kaçtı. Böcük mü girdi? Ne yaptı gözüme? Böcük. Böcük girdi. <laughs> Çarşambayı seller aldı, Fatsa'yı dolu. Buraya geldik, güneş çoğaldı. Çoğaldı ağam, çoğaldı.
Ben nasıl?
Ben yine hızlı gidiyorum herhalde. Murathan yavaşladı. Yoruldu çocuk. Selam arkadaşlar.
Nasıl?
Şehitliğe geldik burayla. Çok güzel burada huzur var. Burada sürekli ezan, Kur'an okunuyor. Ezan diyorum. Harika. Biz şimdi okuyalım. Şehitlerimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. Şehitliktesin diyor. Burada da devasa Türk bayrağı. Wow. Devasa Türk bayrağı. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Harika. Ama kamerada küçük duruyor ya. Of. Harika, devasa. Şahane. Murat'ın ağzını kapatalım. Çıkacağız şimdi. Oldu değerli canlar, bir hastaneyle ilgili Vlog çekelim dedik.
Ulan şurada da var.
Bro'yla. Biz sizleri öpüyoruz. Her şeyi gören, bilen, duyan Yüce Rabbime emanet ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Ben Havva Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. Her şeyi gören, bilen, duyan Yüce Allah'ıma emanet ediyorum tekrardan. Sizleri seviyorum.